Gel abla, biraz da senin maharetlerini görelim. Gel bakalım. Öyle yok oradan zıplayacaksın, sıçrayacaksın.
Ama şimdi... Ama tamam da şimdi tutma çekme hareketlerini bilmiyorum.
Şimdi göreceğiz seni. Hadi bakalım. Ha tamam, aynen.
Hemen öyle hangi tuşlar olduğunu söyleseydin keşke.
Aynen aynen. Ha aynen aynen. Öyle. Evet evet.
Tutma hangisi?
Sol klik.
Şu an hiçbir şey tutmuyor. Niye geçmiyor buradan?
Zıpla bir. Space.
Ha.
CTRL'de eğiliyor. Eğiliyor.
Ben kesin ölürüm ya. Ay, yalnız benim yükseklik korkum var.
Niye? Demin koş diyordun.
Bir şey söyleyeceğim. Sağ sol yapmasam direkt gitsem düşmez değil mi?
Bakacağız, göreceğiz Hafizeciğim.
Ay aşırı yükseklik korkum var benim şu an. Ne olur buradan.
Tırmanabiliyorsun sol tuşla.
Bıraktım an tırmanmayı bırakıyor mu, duruyor mu?
Evet, düşüyor. Düşüyor. Ya tutuyormuş da bırakıyormuş gibi düşün.
Yukarıdaki bakanı görüyor musun?
O bizi görmüyor şu an.
Hadi sen niye durdun durdun yükseklik yerinde bana verdin? Benim elim ayağım titriyor.
Kesin öyledir kesin. Niye ben şeylerden zıplarken diyordun yok şuraya zıpla yok buraya.
Şimdi zıplarken sadece space'le mi yoksa?
Shift'le hızlı koşup space'e basıp sol klik yapacaksın.
Yuh.
Ya işte ona bak, hadi konuşmak var da hadi konuş.
<laughs> Yuh.
Hadi yap.
Biraz. Niye o kadar çok şeyi? Ay Allah. Aynısı burası için de geçerli değil mi?
Evet evet.
Ya hak.
Tamam, şeye gerek yok, onlar zıplıyormuş zaten.
Ya
Aynen aynen. Aynen üstlerine atla.
Çok panik yaptım, dur.
Öyle mi oluyor? Öyle mi oluyor? <laughs>
<laughs> Ama sen şimdi professionalsın.
He, professional hadi. Hadi yap. Hadi göreyim seni.
Sen şimdi professional olduğun için normal yani. Dur korkutma beni. Zaten panik oluyorum. Ya hak.
Tamam, bunlar da hızlı koşup zıplaman yeterli. Tamam dur, ne yapıyor? Her yere basıyor.
<laughs> Her şey basıyor.
<laughs>
Aşırı korkuyorum, dur şimdi.
Şimdi tutman gerekecek.
Evet. Tamam geçtik. Kazasız belasız. Şükürler olsun.
Mouse'un sağ kliğine basılı tutup sağ sol yaparsan kameranın açısı değişiyor.
Ha şöyle.
Aynen.
Aa, bunu da söyle işte. Ben burayı nasıl geçeceğim?
Onlara gözükmemen gerekiyor galiba. Burası şeyin açık büfesi. Geminin açık büfesi. CTRL eğiliyor.
Afiyet olsun.
Ay biraz yavaş ye be.
Afiyet olsun. Ben şuradan. Siz hiç bozmayın şeyinizi. Ay. Yok yok.
Kaç kaç kaç.
Ay. Geri gitmiyor, geri gitmiyor.
Kaldım burada. Kaldım burada.
Bir şey yapabiliyor musun sana? Bu ne biçim insan lan?
Ay keşke hareket etmeseydim.
Yedi mi?
Beni yedi. Hareket ettiğim an yedi.
Hayvan hayvan nasıl yedi ya?
İyi de oradan geçtiğim an beni görüyor. Geri de gelemiyorum.
Şeyi düşürdüğün için gördüm.
Ama bu küçücük ara var.
Düşürme.
Her türlü düşüyor.
Altına gireceksin.
Bak görüyor musun? Bak tek geçiş noktam orası. Bak şimdi.
Ya bilemem Hafize işte yani bunları yapman lazım.
Bak şimdi. Yavaşça geçiyorum. Bak animasyon. Hah.
Yukarı.
Yok yok.
Geç geç. Koş koş önden koş. Shift shift. Shift shift.
Dur şimdi geçeceğim. Ama burayı sen de geçemezmişsin.
Göreceğiz.
Her türlü düşüyor ama.
Ben şimdi orada oynuyor olsam ya öyle bir kuş olur ya. Ya böyle bir kuş olur ya.
Ama sen de durdun durdun gittin, en zor bölümü bana verdin ya.
Yo. En basit yerler buralar. Bak geri bas.
Şimdi gördü beni.
Geri bas ilk önce.
Direkt gördü.
Direkt şöyle patlat.
Çok imkansız yani. Dursan da görüyor, durmasan da görüyor.
Ya Hafizeciğim bunları geçmen lazım.
Kaç kere öldüm ya. Küçücük canım var. 100.000 kere öldüm. E abi sen beni salmayacaksın mı? Ben nasıl geçeceğim burayı?
Ha eline al o şeyi, şişeyi. Sol klik, sol klik, sol klik.
Dur.
Gördü gördü kaç, gördü kaç.
Abi koşamıyorum ki.
Shift'e basmıyorsun sen bu arada.
Basıyorum basıyorum. Ama önde camlar var ya. Ben direkt kaçacağım ya.
Kaç işte, bekleme.
Beklemeyeceğim. Ama panik oldum öyle de. En kötü yeri bana verdi. <laughs> Allahsız Umut.
Koş koş, sağa koş, sağa sağa.
Lan koşsana.
Koş. Sağa basmıyorsun ki ablası. Sağ yerine gitmiş, neye basıyor ya?
Bastım.
Allah'ım çıldıracağım.
<laughs> Bastım ama gitmedi.
He bastı. Hadi bas.
Panikle.
Hadi gel.
Bir şey söyleyeceğim. Panikle başka bir tuşa mı bastım acaba?
<laughs> Ne şey, F mi ne basıyordun?
Panik yaptım.
Galiba geçemeyeceğiz.
Ya bir şey söyleyeceğim. Çok zor ya.
Geç geç geç, koş koş. Bak geçti. Yap. Git git git, sağa doğru git. Hiç durma, git git git. Zıpla zıpla zıpla, sol klik, zıpla sol klik.
Neydi?
Aynen aynen. Aynen kardeşim oraya.
Abi her şeye bastım. Dur yapacağım bu sefer. <laughs> Bu sefer yapacağım.
Hafize ile kanser olma saati.
Bu sefer yap. Ama çok panik oluyorum ben. Panik olunca oynayamadım.
Neymiş efendim, panik oluyormuş. Allah Allah, havle la havle.
Yok yok bir şey yok. Aa bu sefer böyle geldi.
Shift shift shift.
Space'e basıp sol klik yapacaksın.
Tamam tamam.
Biraz ileri, biraz ileri, ileri, ileri.
Aa. Umut öldüm.
W, W abla nereye ileri? Umut öldüm diyor. Umut öldüğünü ben biliyorum da geç daha.
Ya burayı sen mi geçsen? Çok korkuyorum ben artık.
Bakacağız şimdi, seni rezil edeceğim. Yok Umut şöyle koş, yok Umut böyle koş.
Ya
Beynimin etini yiyorsun burada.
niye atlayamadım peki? Niye tutmadı?
Yönü, bak yönünü algılayamıyorsun çünkü bana da aynısı oluyor.
Bastım.
Tam önünde zannediyorsun, ileride olmuş oluyor.
İşte nasıl algılayacağız onu? Sinirim bozuldu ya. Koş. Bak gene koşmuyor bak bacaksız. Kızım yarın yokmuş gibi koşman lazım.
W'ye bas, W'ye bas. W'ye basarak git, W'ye basarak git. Zıpla tut.
Evet geçtim geçtim.
Geç geç geç. Ha tamam geç geç. Geliyor geliyor.
Gene mi?
Bak masanın ayağına çık. O şeyin üstüne çıkıp tırmanacaktım bence.
Nereye?
Bak şunun üstüne. Hani ben yapmıştım ya bir kere.
Ay bir saniye dur, bir sakin olayım. Bunlar beni görürler mi?
Görmezler. Sen bizi bu tarafa doğru gel. Masaya çıkacağım böyle. Görecekler masaya çıkınca tabii de. Oğlum ne kadar da pis yiyorlar ya.
Dur o zaman bir.
Bir daha. Direkt şeyin üstüne koş. Sol klik, sol klik.
Aa! Direkt tuttu.
Kolunu soktu ağzına adam. Öyle yiyor yani.
Ya başa mı alacak gene?
Koş koş koş.
Orayı nasıl geçeceğim? Ya sen niye bu zor bölümü bana verdin Umut ya?
Dediğim gibi işte. Zor değil ama çok basit. Sadece koşacaksın ya. Koşma bölümüne zor diyorsun. W'ye bas. Biraz daha bas W'ye. Biraz daha bas. Bas bas bas. Bas bas. W'ye bas.
Aa bıraktı.
Bırakma işte sol kliği. Niye bırakıyorsun? Göbeğinden yukarı çıkamıyor.
Sen şimdi burası nasıl atladığım an görüyor ya. Nasıl yapacağım?
Ortalı yap. Ortalı yap.
Şurası iyi mi?
Evet evet evet. Biraz daha aynen hızlı ol.
Biraz daha. Ama bu sefer de bu tutar.
Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Heh, bak sol kliği bırakma.
Şimdi ne yapacağım?
Space şey tuş.
Ne yapıyor bu? Nereye gidiyor? <laughs>
Space sağ atla.
Dur. Koşayım mı? Ne yapayım? Ya bu ne? Öyle yapmıyor ama.
İlk önce zıplayacaksın abi.
Ya bunu sen oyna, bunu sen oyna. <laughs>
Ya arkadaş.
Buraya sen geç, panik oldum. Zıplamıyor oraya, zıplasa. <laughs> Sağ yap, çok soldasın. Tutar soldaki. Şu şeyi tutacaksın. Hı. Aa, kardeşim evet.
Teyzeye bak teyzeye. Teyzem görüşürüz.
Hı, tamam ver bunu şimdi. Sen böyle zor yerlere geç, ben <laughs> kolay yerlere. Hayda burada da sosise mi çıkacağım ben şimdi acaba?
Dikkat et.
Allah görmesinler seni, o hepsi kolunu ağzına sokuyor adamlar. Öyle bir yeme tarzı yok.
Hayır orada yemek yiyorlar zaten. Beni niye yiyorlar?
Burada da kanka bak o geçti bir yerden. De sen geçemeyebilirsin orada.
Ha şey yapacağım, dur dur. Tamam tamam gel. Kendi etrafında dönme, gel çık. İtme. Ha.
Oradan delik var mı?
Var var. Tamam biraz daha it.
CTRL. İyi süper. Kurtuldun adamlardan.
Buna nasıl sarılıyoruz?
Tut sol klik. Tam ışığı yak F ile. Kendi otomatik yakıyor, bırak.
Ya şimdi ne yapacağız kardeşim?
Burada tırmanacaksın bence. Ha bak bu yine bence burada bir şey yapamayacaksın.
Nereden?
Aynen. Geri dönüp o şeyin önünden zıplayacaksın.
Sosislinin oradan mı geçeceğim?
Yok bir geri gel.
Beni üzer bu.
Çıkabiliyor mu oradan bu? Çık bakayım oradan bu. Şu adamın önünden şunun üzerine bir yukarı doğru baksana şeyle.
Ama orada beni yer.
Burayı bilemedim. Sağ taraftan da tırmanabilirsin.
Beni yerler ya.
Sağ taraf var ya bak. Oradan tırmanıyor mu? Zıpla bakayım ona. Bir daha yap. Oraya bakayım zıplıyor mu?
Buraya mı?
Zıpla tut bir daha orayı. Zıplamıyor mu? Zıplaman lazım.
Biraz şöyle gel. Ne yapıyorsun çocuğum ya?
Sadece zıplayacaksın. Sol kliğe niye basmıyorsun?
Tutmuyor tutmuyor. Bu tarafı tutar mı?
Ha, önüne çıkacaksın onu.
Onun önüne çıkıp ne yapacağım?
Bilmiyorum orayı işte. Orayı bir üste çık şunun.
Ha bu itiliyor.
Sağda kapı falan var mı?
Bunu itmem ne işime yarar?
Sağda kapı var mı?
Bir saniye.
Gitmeden önce bak da. Yok gibi.
Yukarıda bir şey de gözükmüyor. Buraya çıksam bu yiyecek.
Sola git. Tam sola git. Sola git. Sola git. Yukarıya doğru bakarak gitsene. Var mı bir şey? Aa, bunun sırtından şunun üzerine mi atlayacaksın acaba?
Ya da şu sosisten yukarı mı çıkacağız? Ya da dediğin gibi.
Şunun üstünde arkasına bunu tabureyi çek. Sağda tabure vardı ya.
Acaba üstüne atlanabiliyor mu?
Atlanıyordur ya. Başka bir şey gelmedi aklıma yani.
Bunu çekebilir miyim?
En yüksek bu. Yok onu bırak.
Emin misin Umut?
Onu çek bakayım. Diğerini çek istersen. Hiç şey yapma. Hiç kimsenin ruhu duymuyor.
Ya duymuyor da.
Tamam çek. Diğer tarafından çekersen daha hızlı çekebilir belki.
Güzel çekiyor işte.
Şurada takılıp düşecek mi o? Diğer taraftan çek. Ses yapma çok.
Tamam, bunu da duymuyorlarsa. Yok gelmiyor. Burası şey.
Sen mi?
Evet. Tahta çık. Bundan denesem çıkmayı.
Ha, o da olabilir. Biraz yapmak.
Ha gayret, ha gayret. Yeter herhalde.
Yani bakalım buydur inşallah.
Tamam zıpla çocuğum. Aa, tutuyor ya. Tutmayla alakalı problemlerim var.
Sol kliği basmıyorsun.
Emin misin? Hakkını helal et.
Zıpla bir. En fazla ölürsün ya.
Tutmadı.
Bir daha dene. Sol kliğe basmıyorsun ki.
Tutmuyor. Basıyorum.
Ha, o zaman
Abim. Abim bir geçeydim sırtından. Bence sosis ya.
sosis ne sosis abla?
Şurada sallanan bir sosis var.
Nerede ben görmüyorum.
Yetişemez miyim buna?
Ha, bak onunla sağa zıplayacaksın o zaman.
Hangi sağ?
Sağındaki şey tabureye.
Aa, tutsana.
Sonra da bunun üzerine dediğin gibiymiş, tamam.
Neyin üzerine? Şimdi daha söyle.
Sağa zıpla.
Sağ.
Evet, sağdaki tabureye.
Tutamıyor, yetişmiyor.
Sen şey düzgün tut, oraya doğru tut. Heh, böyle tut.
Aa.
Tamam, şimdi salla. Aynen, şimdi tutacak. Çık. Biraz hızlı olman lazım.
Çık, çık. Çıkmıyor.
W'ye basıyor musun?
Her şeye basıyorum.
Allah Allah. Hava sosisinden tırmanabiliyor olabilir mi?
Bunu da denedim, yapmıyor yukarı doğru. Bu sefer de tutmadı.
O taburenin yanlış yerinden tutmuş olabilirsin ya.
Abi şimdi niye tutmuyor bunu? Ya bunda şey ayarlamak ne kadar zor. Bak, şimdi tutmuyor.
Ya Hafizeciğim şöyle tutacaksın ya işte.
Evet yani ama işte niye olmuyor anlamıyorum. Yukarı tırmanmıyor.
Tamam, zıplayacaksın mecbur demek.
Ama
Ama yanlış yerine zıplıyorsun büyük ihtimal. Bir şey var onun tutma yeri. Baya çok sallan. Çok sallanınca ne oluyor?
en maksimum bu sallanıyor şuraya kadar.
Tamam, şimdi atlayacaksın. Sağ yapabiliyor musun? Sağa gidebiliyor musun?
Hiçbir şey yapmıyor.
W'yu bırak. Sadece sağ yok. Ha, şimdi bir daha mı sağa zıplattıracak acaba?
Nasıl yani?
D'ye basıp space'e basıp şey yapsana bir daha.
Ne yapayım?
D'ye bas sadece, space'te zıpla. Bırak ama elini ilk önce.
Hiçbir şey yapmıyor.
O tabureyi getiremediğine emin misin ya?
Tabii oradan çıkmıyor. Oradan bence şeye çıkacaktık ya. Onu buraya boşuna çektik.
Bak şurada yüksek tabure var. Görüyor musun bak yüksek tabure var.
Ona çıkamıyoruz. Bence buradan böyle çıkıp gidecektik.
Nasıl yani?
Yani bunu buraya boşuna çektik.
Hepsinin önünden mi?
Evet. Bence.
Bakalım. Seni yerler oradan.
Ha?
Seni ham yaparlar orada.
Acaba ölünce gene en başa mı atacak?
Yok save aldık ya sağdan başlayacağız.
Hayır. O zaman deneye deneye bakacağım.
Tam çok yaklaştın.
Görmesin diye şu köşeden atlayacağım. Bence böyle başka aklıma... Abisi. Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Tabii atlayabilsen öyle.
Gerçekten atlamayla alakalı problemleri var bu çocuğun. Bak bir de bırakıyor. Tamam sakin.
Bunun üstüne çıkabiliyor musun?
Şimdi ben
Koş Adrian koş.
kesin koşacağım ya.
Koş kanka.
Ama tersime geliyor ya. Of.
Niye tersine geliyor? Sola koşacaksın. A'ya basarak.
Ne ters?
Tabii koşacak mısın?
Koşulacak ama nasıl geçeceğim orayı ya? Of.
<laughs> Koşacaksın.
Abi bu koşmalı işler niye beni?
Ya abicim koşacaksın, koşacaksın, zıplayacaksın ya. Bu kadar basit ya.
Yemin ediyorum en zor yerleri getirdi bana bıraktı ya. Böyle bir...
Ya koşma yeri bırakıyorum hala zor diyorsun.
Şimdi burayı ben bu sefer geçemezsem eğer. Tamam mı? Sen tekte geçmeye çalışacaksın.
Niye?
Kolay ya ondan.
<laughs> Kolay. Geçemiyorsun. <laughs> Ya abicim koşacaksın ya sadece.
İşte ondan diyorum yani.
Niye tersine geliyor ben onu da anlamadım ya işte.
Kanka parmaklarımı öyle ben sizin gibi kullanamıyorum çünkü ben o kadar oyuncu değilim ki. Ben öyle kullanamıyorum <laughs> sizin gibi. Bak aynı öyle geçmen lazım. Yiyecek seni yiyecek.
Lan bu bıçağı var.
Ha.
Aa burada bir sıkıntılı bir durum var.
Hani geçmişti.
İkisi de aynı anda şey yapıyor. Yukarıda başlat ya.
Ben orayı hayatta geçemem. Senin gibi öyle kullanamıyorum parmaklarımı.
Dur çık o zaman ben hızlı hızlı yapayım orayı.
Dur şu şey. Bir ben çıkayım. Sen yorma kendini buralar için.
Bırak onu bırak önüne atla direkt ya. Görmüyor seni.
<laughs> Görüyor görüyor.
Hayır.
Bence görüyor ama. Sen bilirsin.
Aynen bence de.
Sen oyna. Ya çok hızlı. Kontrolü çok sinirmiş ama.